Okey mi? Allah.
Doğru yürü. Doğru, doğru, doğru yürü.
Bir kelime konuşabilir miyim?
Arkadaşlar o tarafta kimse kalmasın. Buradan görüntü almıyor. Bu tarafa geçelim.
Doğru yürü. Doğru, doğru, doğru yürü.
Bir kelime konuşabilir miyim?
Şuralar alıyor musun?
Bugün burada toplanmamızın amacı yıllardır koruma alanına alınmış mevcut üzerinde bulunduğumuz Kaz Gölü bugün birkaç tane parası olan kendini bilmedik müteahhitlere peşkeş çekilerek gördüğümüz şu Çal Dağı'nın mermer ocağı, toz ocağı, diğer yerlere 3 yere mermer ocağı açılması haberini aldık. Bu olayın bizim bölgemiz için, Zara'mız için vahim bir olay olduğunu biliyoruz. Bugün onu sesimizi duyurmak için burada toplanmış bulunuyoruz. Bizlerden çocuklarımıza, geleceğimize bir şeyleri bırakmamız için bugün burada sahip çıkmamız lazım arkadaşlar. Bugün biz sahip çıkmazsak yarın bizim çocuklarımız bizlere beddua ederler. Bakın, Kaz Gölü sulak alanı statüsünden kaldırılmak, taş ocaklarına izin vermek, bize buradan gidin demek, buna razı olmayacağız. Olacak mı?
Yavrumu taşırma, müteahhit şaşırma, yavrumu taşırma.
Belayı bulma.
Gümüşçevre'nin gelir kaynağı Kaz Gölü, Çal ve civarıdır. Bunu hepiniz iyi biliyorsunuz ki bizim hayvancılıkla iştigal ettiğimizi ve geçim kaynağımızın da bu bölge olduğunu hepiniz yakından çok iyi biliyorsunuz. Eğer bu bölge elimizden alınırsa emin olun ki Gümüşçevre köyü tarihten silinir. Hayvancılık biter. Benim köyümün geçim kaynağı tamamen sıfıra düşer. Onun için biz sonuna kadar ölümüne varız. Ne gerekiyorsa Gümüşçevre köyü olarak hepinizin yanındayız.
Türkiye Cumhuriyeti'nin 86 tane sulak alanından bir tanesi de Kaz Gölü'müzdür. Zara'mızda iki tane koruma altında olan vardır. Birisi Tödürge Gölü, birisi de Kaz Gölü'dür. Bugün burada toplanmamızın gayesi burada bir taş ocağı açılacak. Taş ocağı, kalker ocağı. Bu tabii ki yöremize faydalı, devletimize faydalı bir şey olsa buna tabii ki bizler de sessiz kalırız.